Troya Müzesi, Çanakkale'de Troya Antik Kenti'nden ve Troas bölgesinin diğer antik kentlerinden çıkarılmış eserlerin sergilendiği arkeoloji müzesidir. Tevfikiye Köyü sınırları içinde Troya Ören Yeri'nin girişindedir. Müze on Ekim iki bin on sekizde ziyarete açılmıştır. Troya Müzesi yurt dışına kaçırılmış ve birçok farklı müze ile koleksiyona dağılmış Troya buluntularının Türkiye'ye iadesini sağlamak amacıyla kurulmuştur. Türkiye'nin diğer müzelerindeki Troya hazinesi buluntularının bir araya getirildiği müzede hiçbir kopya eser yer almaz. Müze, Ağustos iki bin on dokuzda Time dergisinin Dünyada Görülmesi Gereken yüz Yer listesinde yer almıştır. Troya Müzesi üç bin metrekare sergi salonuna, on iki bin yedi yüz elli metrekare kapalı alana sahiptir. Sergileme alanlarında Troya kentinin arkeolojik tarihi ve Troya katmanları arasındaki on ayrı kentteki yaşam, kazılardan çıkan eserler aracılığıyla anlatılır. Müzede sergilenen eserler arasında büyük boyutta taş lahitlerden ufak cam iğneler ve altın küpelere kadar farklı nitelik ve ölçeklerde altı binden fazla arkeolojik buluntu vardır. kırk bir bine yakın eserse depolarda yer alır. Müze kartın geçerli olduğu Troya Müzesi'ni her gün sekiz otuz ila yirmi saatleri arasında ziyaret edebilirsiniz.